Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nizamettin. Evet arkadaşlar, geç, önceki zamanlarda kamp motorumuza çakar ampul takmıştık ve çakar yapmıştık. Fakat bu şekilde S F C Mondial'in olanlar için çakar direkt olmuyordu. Bunun için arkadaşlar illaki bir çakar devresi ve flasör devresi gerekiyor. Bunu elektronik bilgisi olan rahatlıkla yapabilecek bir devre türü. Çok kolay olabilecek bir devre. Fakat bilmeyenlerin yapamayacağı bir şey. Hazır böyle satanları var tabii flasör devresi. Fakat arkadaşlar biz de kendimiz için bir tane flasör devresi yaptık. Arkadaşlar flasör devresi direkt soket soketli şekilde bir parça yapacağız. Bu devreyi direkt kutunun içine koyacağız. Küçük bir kutu. Aynı şekilde burada gördüğünüz bunun fişleri var. Direkt sizin motorunuzda bu şekilde fişler var. Direkt arkadaşlar motordan gelen kısmını kutuya takacaksınız. Kutudan çıkışta bu tarafa bağladığınızda bu şekilde fren lambası tarafında çakar olacak. Tabii şu an çakar değil. Burada arkadaşlar potansiyometre var. Ayarlı. İstediğiniz ayarlamak için. Tabii bunun yerine potansiyometre olmayabilir. Trimpot olur. Trimpot çünkü küçük bir parça, hem de her zaman ayarlanmaması gereken bir parça. Çünkü bu potansiyometre her zaman müdahale edilmek için tasarlanan bir şey. Trimpot olduğu zaman her zaman değil. Mesela belli bir hız seçerseniz o hızda devam eder. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz şöyle hareket ettirelim. Biraz arkadaşlar burada temaslık var. İlk çevirirken onlar şey yaptı. Şu an gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta en, en aşağıya alalım. Sonra şöyle sabitleyeyim daha iyi görün. Evet. Bu arkadaşlar en düşük hali. Bu şekilde yanıp sönüyor. Biraz daha hızlandı. Kamerada arkadaşlar biraz renkleri farklı gösteriyor. Bir de hızlı yanıp sönünce algılayamıyor telefon. Bu şekilde yıkılıyor. Mesela ideal olarak mesela bu olabilir. Çakar için bunu ayarlarsanız ona göre onun arkasında kutunun yanında bir tane küçük tornavida yuvası olacak. Oradan trimpot ayarlanacak. Hem trimpot olması kutuyu daha küçük yapacak. O yönden iyi olacak. Çünkü potansiyometre kutunun içine yerleştirmek biraz zor. yüz K'lık potansiyometre var. Boyu, boyu fark etmiyor ama Yani diğeriyle alakası pek olmuyor ama yine de hacim büyük. Bu yüzden kutuda bayağı bir yer kaplayacak. Bu şekilde arkadaşlar bunu hem tanıtmak istedim hem de kanalda video çekmek istedim. Elimde stok video kalmadığı için video çekemiyorum maalesef. Pardon, yanlış oldu. Elimde stok video yok. Bu yüzden video paylaşamıyorum. Hafta sonları yasak olduğu için köye gidemiyorum veya gittiğim zaman da geri dönerken hem maliyet olarak fazla oluyor veya işe geç gitmem gerekiyor. Bu yüzden de köye gitme işi de olmuyor. Bu yüzden video çekemiyorum ama köye gittiğim zaman Peugeot ile ilgili video gelecek arkadaşlar. Polisaj yapmayı deneyeceğiz Peugeot'a. Olursa nikel şekilde Peugeot'u yapacağız. Başka motorla ilgili fikirlerim var. O şekilde ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.